Bilisim Rehberim YouTube kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir seriye başlıyoruz. CapCut eğitim serimize başlıyoruz arkadaşlar. Bizden çok istenmişti. Biliyorsunuz mobilde de CapCut var, bilgisayarda da var. Bilgisayar versiyonu çok uzun yıllar oldu çıkalı. Peki bilgisayarda mı ya da mobilde mi tercih etmeliyiz derseniz ben size bu eğitimde bilgisayardan eğitimimizi çekeceğim. Bilgisayardan size göstereceğim. Güzel montaj yapacağız. Artık çok güzel efektler yapmış olacağız arkadaşlar. Peki telefondan mı ya da bilgisayardan mı tercih etmeliyiz diye soran arkadaşlar da olmuştu bana daha önceki videolardaki yorumlarda. Telefondan da tabii ki de CapCut güzel montaj yapabiliriz. Ben aslında biraz daha telefonu tercih ediyorum arkadaşlar. Telefondan çok daha güzel sağlam montajlar, efektler, çok güzel şeyler yapabiliriz ama bilgisayarda da böyle özelliklerimiz var. Bilgisayarda da yine farklı alternatif montaj programlarıyla yapabiliriz ama biz bu serimizde CapCut'ın PC versiyonuyla başlayacağız. Eğer talep olursa CapCut'ın mobil versiyonuyla da, yani mobil telefonlarda ya da iPhone telefonlarda da Android telefonlarda da aynı şekilde CapCut eğitim serimizi devam ettiririz. Dediğim gibi bu videomuzda sadece CapCut bilgisayar versiyonuyla başlayacağız diyeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olup ve bu videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi desteğiniz çok önemli. Son zamanlarda abonemiz çok hızlı arttı. Çok hızlı büyüyoruz. Sizin de desteğinizi istiyoruz diyorum ve isterseniz CapCut'ın bilgisayar versiyonundaki sürümüyle başlayalım. Evet, hemen videomuza başlayalım. Ben buraya CapCut yazıyorum arkadaşlar. Küçük harflerle yazabilirsiniz. Fark etmez. Evet, ben buradan CapCut'ın kendi sitesine ne yapacağım? Öncelikle gireceğim. Şu şekilde hemen şunu da söyleyeyim. Android'de CapCut'ın kendi sitesinde ya da Apple'da böyle kendi sitesinde böyle CapCut'ı görebilirsiniz. Yani iPhone telefonunuz varsa buradan App Store'dan CapCut'ı video editörü indirebilirsiniz. Çok güzel montaj videoları gelecek size, harika bir şekilde çok güzel nasıl montaj yapılır. Düz sadece kesme kırpma değil, mükemmel bir video montajı nasıl gelecek? Alt yazısıyla, arka planda sesiyle, eklemesiyle, bindirmesiyle, keyframe'leriyle birçok bu tarz kelimeler, kavramlar vardır editörlükte. Bunlardan hepsinden detaylı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Bu şekilde CapCut'ın kendi sitesine gireceğiz. Ondan önce de dediğim gibi buradan Android'den de CapCut'ı indirebilirsiniz diyeceğim. Ama öncelikle biz CapCut'ı bilgisayarımıza indireceğiz ve Türkçe bir şekilde indirmiş olacağız arkadaşlar. Önceden Türkçe desteği yoktu. Sadece İngilizce vardı. Bunu şimdi düzelttiler. Hemen buradan CapCut'ın kendi sitesine girdikten sonra buradan indir diyeceğim arkadaşlar. İndir seçeneğine bastıktan sonra buradan hemen böyle CapCut'ım inmiş olacak arkadaşlar. Hemen bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, indirdiğimiz dosyayı, exe'yi hemen alıyoruz. Setup'ı bu şekilde masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra hemen böyle sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Bu şekilde bir ekran geldi. Evet diyeceğiz. Buradan CapCut masaüstü yükleyicisinin artık biz buradan yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu beklemekten başka çaremiz yok. Bu internet hızımıza göre değişiklik gösterebilir. Evet arkadaşlar, bilgisayarınız CapCut'ı sorunsuz şekilde çalıştırabilir uyarısını aldım. Ben buradan hemen onayla diyeceğim ve buradan böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, daha sonrasında CapCut'ım gelmiş oldu. Ücretsiz pro şansımız var. Burada hesabımızı açabiliriz ya da daha sonra diyebiliriz. Size detaylı videoları anlatacağım için ben de Pro versiyonu var arkadaşlar. Pro versiyonunu şimdi ben temin edeceğim. Pro versiyonu aldıktan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, CapCut bu şekilde açıldı. Hemen proje oluştur diyorum. Bu şekilde bekleyeyim. Sonraki burada ilk defa indiriyorsanız ben sizler için Tabii ilk defa indirmedim ama sizler için şu an indirmiş oldum. Bu şekilde bir tanıtım veriyor arkadaşlar diyorum ve arkadaşlar bu videomuzun ben şimdilik burada sonuna geliyorum. Çünkü bu videomuz arkadaşlar neydi? CapCut'ı nasıl indirebiliriz? Türkçe bir şekilde CapCut nasıl indirilir adlı videomuzu. Bir sonraki videoda temel düzey CapCut derslerimize artık başlamış olacağız. Temel bir şekilde anlatımımıza inşallah sonraki videoda başlayacağız arkadaşlar diyorum ve bu videomuzun arkadaşlar burada sonuna geliyorum. Dediğim gibi bu videomuz sadece temel bir şekilde CapCut'ı nasıl indirebiliriz, sorunsuz bir şekilde Türkçe bir şekilde nasıl indirebiliriz adlı bir videoydu diyorum arkadaşlar. Ve sorularınız varsa, eğer indiremediyseniz, sıkıntı olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan yardımcı olurum arkadaşlar diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.